Herkese merhaba. Bu bölümde Victor Hugo'nun unutulmaz eseri Bir İdam Mahkûmunun Son Günü'ne yakından bakıyoruz. Bu roman sizi alıp giyotinin soğuk gölgesinde son saatlerini sayan bir adamın zihnine resmen hapsediyor. Gelin bu sarsıcı eserin derinliklerine birlikte inelim. Hadi gelin konuya tam da Hugo'nun eserinin kalbine dokunan bir soruyla başlayalım. Şöyle bir düşünün. Bu soru bize gündelik hayatın koşuşturmacasında unuttuğumuz o kaçınılmaz gerçekle, kendi ölümlülüğümüzle yüzleşmeye zorluyor. İşte kitabın bütün olayı tam da bu. Sürükleyici, birinci ağızdan anlatılan bir geri sayım adeta. Ama biz burada sadece bir gözlemci değiliz. Doğrudan o soğuk hücrenin içindeyiz, o adamla birlikte nefes alıp veriyoruz. Peki henüz gencecik bir edebiyat yıldızını böylesine karanlık, böylesine yürek parçalayan bir kitap yazmaya iten şey neydi? Gelin o dönemin Paris'ine gidelim ve Hugo'yu bu kitabı yazmaya iten o büyük öfkeyi anlamaya çalışalım. O zamanlar Greve Meydanı gibi yerlerdeki infazlar bir tür halk eğlencesi, bir festival gibiydi. İnsanların birinin ölümünü sanki bir tiyatro oyunu izler gibi izlemesi Hugo'nun midesini bulandırıyordu. İşte bu tiksinti ve öfke kitabın her bir satırına sinmiş durumda. İşte burada Hugo'nun asıl niyetini çok net bir şekilde görüyoruz, değil mi? Bu eser sadece dokunaklı bir hikaye değil, hayır. Bu idam cezasına karşı yazılmış güçlü bir argüman, adeta bir manifesto. Hugo kalemini bir silah gibi kullanıyor. Bu kitap, tezli roman dediğimiz türün en güçlü örneklerinden biri. Yani bu tür romanların bir derdi vardır. Hugo'nun derdi de çok açık, idam cezasının kaldırılmasını savunmak. Kitabın ön sözünde de bunu açıkça söylüyor zaten. Yaptığı her edebi tercih, kurduğu her cümle işte bu amaca hizmet ediyor. Ve işte bu, Hugo'nun ne kadar dahiyane bir strateji izlediğini gösteriyor. Mahkumu isimsiz ve suçsuz bırakarak bizim dikkatimizi kişiden alıp doğrudan cezanın kendisine, yani idama yöneltiyor. Böylece sizin, yani okurun, ama o da hak etmiştir canım deyip vicdanınızı rahatlatmanıza ve aradan sıyrılmanıza izin vermiyor. Peki, o hücrenin içinde, o zihnin derinliklerinde neler oluyor? Hugo bu psikolojik işkenceyi bize nasıl bu kadar canlı hissettiriyor? Hadi biraz da buna bakalım. Hugo burada kendi döneminin çok ilerisinde çığır açan bir tekniği kullanıyor: bilinç akışı. Yani biz olayları düzenli bir sırayla okumuyoruz, resmen adamın beyninin içine dalıyoruz. Oradan oraya savrulan düşünceler, aniden patlayan anılar, bir anlık umut ve hemen ardından gelen o dipsiz korku. Onun hezeyanları bizim hezeyanlarımız oluyor. Mahkumun zihni durmadan çalışan bir sarkaç gibi sanki. Bir yanda geçmişin sıcak, güneşli anıları, diğer yanda ise şimdiki zamanın buz gibi soğuk duvarları. Ve bu iki dünya her çarpıştığında mahkumun çektiği acı katlanarak artıyor. Evet, giyotinin kendisi yeterince korkunç. Ama Hugo'ya göre asıl infaz, o en acımasız olanı, çok daha önce bambaşka bir şekilde gerçekleşiyor.
Ve o infazın merkezinde küçücük bir rakam var, üç. Bu, onun dünyadaki her şeyden çok sevdiği, son bir defa görebilmek için can attığı biricik kızı Marie'nin yaşı. Ve o an geliyor, kızıyla karşılaşıyor. Ama o küçücük kız, karşısındaki bitkin, hırpalanmış adama bakıp o can yakan sözleri söylüyor. Babam öldü. İşte bu an, inanın bana, giyotinin bıçağından çok daha keskin, çok daha ölümcül bir darbe. Yani aslında mahkum o meydana çıkarılmadan çok önce en sevdiği insanın gözünde ölmüş oluyor. Artık o bir hayalet. Hayatı tutunduğu o son ince ip de işte o anda kopuyor. Duygusal infaz böylece tamamlanmış oluyor. Peki, üzerinden neredeyse iki yüz yıl geçmiş bu kitap. Bugün bize ne söylüyor? Neden hala bu kadar önemli? Gelin bıraktığı o kalıcı mirasa bir bakalım. Bu kitap sadece çok satan bir roman olmadı, çok daha fazlasıydı. Bir kere edebi bir devrim yarattı. Dostoyevski'den Camus'e kadar nice büyük yazar ondan ilham aldı. Ama etkisi bununla da kalmadı. İdam cezasına karşı verilen mücadelenin adeta kutsal kitabı haline geldi. Ve belki de en önemlisi, bir insanın onurunun ve yaşam hakkının her şeyin üstünde olduğunu haykıran zamansız bir insan hakları belgesine dönüştü. Ve Hugo finalde bizi tek bir soruyla ama ne soruyla baş başa bırakıyor. Toplum bir canı almaya karar verdiğinde bu kararın bedelini sadece o mahkum mu öder? Yoksa o infazın yarattığı dalgalar ailesini, sevdiklerini ve hatta o infazı izleyen toplumu da mı yutar? İşte bu soru kitabın neden iki yüz yıl sonra bile hala bizimle konuştuğunun, hala canımızı yaktığının en net cevabı belki de.